Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle sürpriz paket açacağız. İlk hangisinden başlayalım? Bu rengarenk görünüyor. Bundan mı başlasak? Bence bundan başlayalım. Görünüyormuş. Çekiyorum. Arkadaşlar, sizce ne çıkacak? Çektim. Bu Avatar World karakteri. Vay canına, bu çok güzel.
Ya.
Arkadaşlar, şimdi diğer pakete geçeceğiz. Hangisinden başlasak? Bu. Pembiş pembiş ve beyaz. Çekiyorum. Çektim. Emoji. Güzel ve tatlış. Bu çok büyükmüş. Parti kızı mı bu? 1, 2, 3. Vay, bu da bir prensesmiş. Bu prenses. Arkadaşlar, son bir paket kaldı. Bunun içinden ne çıkacak? Yine Avatar World karakteri. Bu sefer bebiş çıktı ama. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.